Buna zırh derler eski ustalar. Bu kuşbaşı yediğin zaman sinir bulunursa biz kebapçılığı bırakırız. Adana'yı yedin, Adana'nın üstüne kuşbaşı, bu baklava niyetiyle.
Adana bunu
Böyle yani tadımlık bu.
Adana Seyhan Kebapçı Metin Usta'dan herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı, Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Metin Ustam ne tür kebaplar yapıyor? O konuda ustamdan bilgi alacağız. Şu an içeriye doğru geçiyoruz. Ustam hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın, teşekkür ederim usta.
Burada neler yiyebiliriz?
Adana kebabı, kuşbaşı, tabla kebabı yani. Tavuk.
İki çeşit.
Evet. Adana kebabının orijinali bu işte. Yani erkek etinden olacak, erkek kuyruk yağı olacak. İçine de böyle zırh, şey kuşbaşı kıyacaksın. Böyle karıştıracaksın. Bazıları mesela diyor biz sadece mesela elde hepsini kıyıyoruz diyor. O elde kıymak mesele değil. Tamam meseledir de. Yani önemli olan etin tazeliği. Şimdi adam diyor ben zırha vurmuşum diyor. Bir haftalık eti getiriyor. Eti mefta ediyor. Ondan sonra diyor ki ben işte diyor zırha vurdum diyor. Etin tadı gidiyor yani. Kendi tadı, orijinal tadı kalmıyor etin. Mesela bir iki gün kesildikten sonra bir gün dolapta dinlenecek. Ondan sonra sen gidip kasaptan alacaksın onu. İşleyeceksin.
Adana kebabının içinde ne var Metin Ustam?
Adana kebabın içinde erkek eti işte. Yani normal erkek etinden yapılıyor. İçine tuzunu atıyoruz. Hakiki orj- orijinal e, toz biberini atıyoruz. Bir de e, kök biberi dediğimiz yani şu salçalık biberden, kırmızı biber. Ondan güzel temizliyoruz. Doğruyoruz, zırha vuruyoruz. Suyunu sıkıp içine katıyoruz. Bazı bazı kebapçılar katmıyor. Tadını şey yapar diye. Ama öyle tabi tabi o biberden de çok az katacaksın.
Ama orijinali bu diyorsunuz. Yani lezzeti buna borçlusunuz.
Öyle doldurmayacaksın yani içine. Fazla doldurduğun zaman etin lezzeti gider. Tadımlık olacak yani. Ezmeden bunu kıyacaksın. Bunun şeyi asıl marifet o yani. Ve tane tane çıkacak bulgur gibi. Suyunu böyle buraya sıkıyoruz. Böyle kuru bir şekilde katıyoruz bunu mesela şu şekilde. Böyle etin üzerine katıyoruz bunu. Bismillah. Tuzlar, toz biberi sadece atmışım. Ondan sonra bunu böyle komple karıştırıyoruz şimdi bunu. Başka hiçbir şey yok bu etin içinde. Sadece bu.
Bunu kaç dakika bu şekilde yoğuruyoruz Metin Ustam?
Orijinali bu. üç beş dakikada hemen hallolur bu. Fazla yoğurmaya gerek yok. Fazla yoğurursan da et ezilmeyecek. Eti böyle incitmeyeceksin.
Ha, kardeş bu, bu kebap tamam, işlem tamamdır. Eti alıyorum bunu. Şu yüz on beş yüz yirmi gram bu mesela şeydir, bir kişiliktir. Bu da yüz elli gram, bu da bir buçuk. Bu da bir kişilik işte, bir kişilik kebap bu. Bu kuşbaşı böyle. İşte bu işin adam diyor nasıl yumuşak oluyor usta sen kuşbaşı diyor. Adam şimdi mesela alıyor normal eti, alıyor normal doğruyor kasap. Biz de onu ne yapıyoruz? Terbiyeliyoruz. Yani terbiyeliyorken bunu böyle e, bıçakla vuruyoruz, eziyoruz böyle daha rahat pişiyor için.
Yani bu şekilde terbiye ediyorsun ya. Bir gün öncesinden bekletme falan yok.
Tabii. Yok öyle bekletme bekletme yok.
Yani yok yoğurdun içerisinde, sütün içinde şu falan yok.
Yok yok o asla asla. Öyle.
Kendi doğal haliyle bekletiyorsunuz.
Tabii bu normal bak ha bu kuşbaşı bak görüyorsun işte et. Bu but.
Bu et.
Arka but bu. Koyunun arka butu bu. Bu sinir olmaz bunda. Bunun siniri hepsini ben kendim kasapta temizliyorum. Ondan sonra buraya getiriyorum. Burada da kuşbaşlarımı doğruyorum. Tahta tezgahın üstünde yani bunun orijinali tahta tezgah. Bu tahtayı yesen bile bir zararı yok. Kuyruk yağı da aralarına takılıyor. Maksat şeye ete lezzet versin diye. Müşteriler çünkü eti şey yapıyorlar, çok pişirttiriyorlar bazıları. O et şey oluyor, kuruyor. Mesela bunun tuzunu atıyorum, biberini atıyorum müşteri istediği zaman. Bir de benim bir stilim var. Ee, kebap ekmeğe böyle yağlıyorum. Bunun kebap ekmeğin yağına vuruyorum. Böyle çıkardığımız zaman kurumasın diye kuşbaşı, kuru çıkmasın diye. O zaman canlı çıkıyor böyle, pamuk gibi oluyor.
Yani
Kuşbaşılarda benim sinir olmaz. Kebabı da zaten bir yarım saat, bir saat biz sinirlerini almakla uğraşıyoruz. Sinir bulunursa biz kebapçılığı bırakırız yani öyle.
öyle mi?
Kes, kesinlikle rahatsız etmez yani.
Garantili. Benim bir müşterim kebap istedi benden. Dedi abi dedi kuşbaşın yumuşak mı dedi. Ben bir daha sorma dedim. Benden kuşbaşı sert olmaz, sinir olmaz.
Pam pamuk gibi değil mi?
Beğenmediğin zaman geri gönderebilirsiniz. Pamuk gibi. Allah'ın izniyle.
Genelde bayanlar rahatsız olur kuşbaşıdan. Rahatsız olan olursa babam kesinlikle kebabı bırakır yani.
Ankara'dan misafirler gelmişti böyle, müsteşarlar. Onlara yedirdim böyle. Büyük yere gitmişler. Demişler biz hiç beğenmedik. Metin Usta'nın kebabı bizi hiç rahatsız etmedi.
Tablanın lezzeti ayrı.
Tabla lezzeti tabii ayrı bir.
Günlük olduğu için yani et aslında et taze olduğu için etinde
Evet. Evet.
Bir de Metin Ustam bu işi bildiği için.
hangisinin evet yani kuşbaşıya avcar yaparken zeytinyağı, normal sıvı yağ kullanıyorlar. Ama kebabın yağı, kuyruk yağı olduktan sonra gerisine hacet kalmaz yani.
Yani siz doğal yağ kullanıyorsunuz.
Evet.
Diğer yağlara gerek yok diyorsunuz.
Kebabın kebabı yağladığı ekmeğin yağıyla kuşbaşıya avcar yapıyor bir nevi yani. Sadece tuz ve toz biber.
Peki fiyatlar nasıl?
Fiyatlar yirmi beş lira abi.
Uygun.
Evet, hem dürüm hem servis aynı. Ya bizim tablo olduğu için tabladan yeter.
Ama gerçek lezzet, gerçek lezzet tablacı.
Evet. Evet, tablacı lezzeti zaten.
Kesinlikle.
Biz dükkanda çok açtık. Dükkandaki tezgahtaki lezzet olmuyor abi. Yani neden ne hikmetse olmuyor işte.
İşte ben de tam onu soracaktım. Neden olmuyor?
Neden olmuyor? Çünkü hakimiyet artık senin tek tek insandan çıkıyor.
Ustam burası neresi?
Burası Gürsel Paşa abi. Marmara özel Marmara okulları var. Onun bitişi hemen.
Buraya kebap yemek isteyenler ne zaman gelebilir?
Ee, saat on ikide başlıyor. Akşam yediye kadar. Abi bak bu da bunun rejyonu da bu. Tamam mı? Bu böyle tadımlık. Böyle kivreme veriyorum bunu. Kivrem şimdi kebabın üstüne, bu dürümün üstüne bunu yiyecek.
Abo bir daha mı yapıyor?
Oho kivre sende.
Ha işte.
Zor bir şey mi? Bunu böyle alacaksın. Şöyle yapacaksın. Bak kivre bak. Şöyle yapacaksın. Çıkaracaksın. Böyle yiyeceksin. Bismillah.
Afiyet olsun.
Pamuk pamuk. Benim kebabım tadımlık abi. Doyma olmaz benim kebapta. İstediğin kadar ye doymazsın. Şimdi anladım. Ben var ya
Metin Usta'ya bekleriz. Bir numara, bir numara.
Afiyet olsun.
Sağ ol kardeşim.
Nasıl kebap?
Yusuf hocam.
Ya bak doymayınca anlamıyorum ya, doymam lazım.
Ya bunu kameraya çek, onu bir tadımlık ye bakalım.
Tadı çok hoşuma gitti. Biraz bağımlılık yaptı belki. Kıyma çok güzel, ağızda dağılıyor. Çok lezzetli. Gelmek isteyen arkadaşa tavsiye ederim. Hem hesaplı, bütçeye uygun.
Heyecanlanıp diyorum, kağıdı yeme.
O zaman
<laughs> Tadıyla doyuyorum.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Çok lezzetli. Tavsiye ederiz.
Oo. Güzel kardeşim, afiyet olsun.
Allah razı olsun. Gerçekten Metin Ustam da güzel yapmış. Allah var. Eline koluna sağlık. Bekleriz.
Yarasın.
bu maydanozun üstünden bir sefer geçilir. Böyle canlı kalacak bu maydanoz doğradığın zaman. Yani orijinal sumak. Herkes bu kalite sumağı kullanamaz.
Turunç zamanı geldiği zaman salatanın güzelliğini arttırır.
Öyle mi?
Bolca.
Salata yesek yeter bize.
Evet. <laughs> Aynen öyle. Afiyet olsun.
Et, balık, tavuk, kelle bunlar yenir elle. Kendi dürümümüzü kendimiz yaptık. Kesinlikle yalan söylemiyorum. Yani et lezzetli, mükemmel. Metin Ustam ellerinize sağlık. Harika.
Şifa olsun baba.
Metin Ustam, ben kuşbaşı dürüm istiyorum.
Efendim abi. Evet.
Ekmeği az olacak.
Kebabın üstüne ama. Kebabı yedin, Adana'yı yedin, Adana'nın üstüne kuşbaşı bu baklava niyetiyle.
Tabii Adana, Adana bunu, bu,
Dondurma veyahut da ne diyorsanız artık.
ben bunu tatlı niyetine yiyeceğim.
Dürüm soğan salatalı yenir. Maydanoz soğan. Bu sadece tadımlık. Ekmeği de böyle güzel kızarmış. Soğan salatasını bir içine katıyorsun. Şunu şöyle sardığın zaman bunu böyle alacaksın, böyle yiyeceksin. Allah. Eskiden poşet altı da mı vardı? Yoktu ki.
Şöyle bir açalım. Kuşbaşı içerisinde maydanoz, soğan ve e, toz biber var. Domates istemedim. Domates yanında getirecek birazdan ustamız.
Aynen. Tabii. Al şunu. Al şunu oğlum.
Acı.
Evet.
Metin Ustam, kuşbaşılar, kebaplar hepsi mükemmel. Dürüm de çok güzel. Servis de çok güzel. Ellerinize sağlık. Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim.
Oldu. Görüşmek üzere. Hayırlı işler.
Allah'a emanet olun.
Bol kazançlar.
Çok teşekkür ederim efendim.
Dört gün önceden kalan böyle bir şalgamım vardı, onu ben içiyorum. Bir ara biz şeye gitmiştik, hatırlıyor musun? Ee, Salbaş'a Mehmet abinin oradan bir şalgam almıştık da.
He.
Şey ya.
Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.